Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir psikoya, kötü kariyere hepiniz hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi geçen bölüm gençler Roman Reigns'i yeniyorduk ki Kevin Owens geldi. Çanta benim dedi ve oyun yaparak kemeri aldı. Sonra biz başkanla konuştuk. Başkan Roman Reigns'i yenersen Kevin Owens'la kemer maçına çıkabilirsin dedi gençler. Ve biz de bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Gençler daha fazla psikolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da herkes şampiyon psikopato yazsın. Kemer maçımıza çıkacağız. Kevin Owens'ın bizden çaldığı kemeri gençler ondan geri alacağız bakalım. Oradan da e, Roman'a da tekrar dersini vereceğiz. Haydi psiko haydi, son kemerimiz olan, artık kariyerimizin sonlarına doğru geliyoruz gençler. Bütün kemerleri aldık. Son bir kemer aldık kaldı. Onu da belki bugün alacağız sizlerle. Ringe ilk gelen kötülerin kötüsü bir numaramız Prime Psycho. Geliyorum beyler diyor gençler Psycho. Açılın, savunun. Kral geliyor oğlum. O kemeri almaya geliyorum. Hazır mıyız gençler diyor Psycho. Haydi bakalım. Ve kemeri hile, hileyle alan, gram hak etmeyen bir deli dana, bir tosun Kevin Owens gelecek. Bırakın gelsin. Bak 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 şu hareketlere bak. Oğlum o kemeri bize vereceksin. Universal Champion biz olacağız lan. Universal Champion biz olacağız. Sen hayırdır kardeş? Senin aklını alacağız kardeş. Ve gençler Kevin Owens buraları diyeceğiz. Ve zorlu kemer maçımız başlıyor. Meydan okuyan Psikopato, kemerini koruyan Kevin Owens, hak etmediği kemerini koruyacak. Haydi bakalım başlıyoruz. Yıkıl tosunum yere. Ne oldu tosun paşa be? He? Kiminmiş lan o kemer? Kiminmiş o kemer anam? beş yüz kilo üzerime yıkıldı annem.
Who are willing to do anything to be the top dog in W W E.
Olamaz. Oo, bırak lan beni. Doldurmuştum ya.
Does his opponent finally have an answer?
O, o, o. Oha.
Hold on, it's Roman Reigns.
Ne oluyor kardeş?
Of course we can't get through this match apart from these three.
Evet, ne oluyor? Maç durdu. Ya Roman. E, sal bizi be aga ya. Evet gençler, Roman Reigns'in müziği çalıyor. Ne olduğu anlaşılmaya çalışıyor. Roman Reigns geldi ringe. Kevin Owens'ın kafasına patlattı bir tane. Aman Allah'ım. Böylelikle pine gideceğiz.
Championship on the line.
Bir, iki, hayır. Kevin Owens o kadar basit olmaz dedi. Ama Roman niye geldin oğlum? Bizim sana ihtiyacımız mı vardı noob herif ya? Şimdi artistlik yapacak benim sayemde aldım falan diye ya. Allah Allah. Moralimizi bozuyorlar ya. Kevin Owens. Bak oğlum sen bizim maça dalarsan o da böyle senin maçına dalar işte lan. Aranızda yanan ben oluyorum lan. Yanınızda yanan ben oluyorum, Allah Allah, ağzını kırayım. Al bakalım şunu da karnına. Biraz göbeğini eritelim senin. Kalk da ayağa bir şöyle bir, iki, üç, dört ve comeback'i başlatırım lan ben sana. Şunu da al oğlum. Şunu da kafana ye bakalım. İşte bu kadar gençler. Yanıyor muyuz? Kevin Owens kalk da bir signature çekek dostum.
I think we know what's coming next.
Geliyorum psikopat ailesi. Oha. Eh, bırak lan beni. Bırak lan anam. Signaturumu mahvetti pislik herif ya. Of belim.
To change the complexion of this match.
Adam signaturumu mahvetti ya. Hadi oğlum tutturalım onu. Anam. Vay ayı vay. üç yüz kilo üstüme atladı anne. Oh. Tamam hayattayım. Hayattayım, ölmedim, yaşıyorum. Finisher çektirmemiz lazım. Of. Hadi psikotum, hadi psikocum kendine gel. Hayır. Aha. Karşıladım son anda. Ee, yeter ulan. Sen ne artist çıktın ya. Al ben de senin üzerine atlayacağım ama anam o da benim karnıma vurdu. Gençler çok zor bir kemer maçı oluyor. Hop. Böyle finisher'ını karşılarım ve bu maç biter lan. Bu maç biter. Böyle finisher'ını karşılarız adamın. Sen bir şunu ye bakalım. Ve hocam pinle bu tosunu. Nasıl ya? Ya rope break ne ya? Allah Allah. Hadi psiko. Bu kemeri alacağız oğlum her pahasına. Adamın suyu çıktı lan, her yere kıpkırmızı. Ama devam ediyor. Ama devam ediyor. Aa! Bir dana bacağı. Araba çarp hocam, kamyon çarptı hocam. Hop böyle karşılarım adamı. Belinin kırıldı mı lan? Belinin üzerine uçtun mu kardeş? Zıplayamadım. Olamaz. Of. Tosun hep kilosunu kullanıyor kardeş.
Stomp to the arm.
Finisher var. Böyle karşılarım lan adamın finisher'ını. Ve hocam bitir bu maçı. Bak yine rope break verecek. Yine rope break verecek.
That's gotta be it.
Hepsi kurgu bunların hepsi.
Bunların hepsi kurgu kardeş. Adamın suyunu pest, adamın pestilini çıkarttım. yirmi tane finisher çektim.
Head scissors.
Ama yok, oyun merhamet ediyor.
The champ is down. I can feel it.
bir, iki, üç. Ne oldu lan? Başardı. Başardı. Yeni Universal şampiyonumuz Psikopato. Roman Reigns de oyunun içindeydi. Ama ne yaptı ne etti? Psiko kemeri kazandı. Umurunda değil ne maçta nelerin olduğu. Tek bir gerçeğimiz var artık. Universal Champion Psiko oluyor. İşte bu kadar be. Çok zor bir maçtı. Gitti geldi ama Kevin Owens'ı indirmesini bildik. yüz tane finisher'ımızdan kurtuldu Dildana. Evet gençler, Roman'ı yen yapılmıştır. Kevin Owens'ı yen yapılmıştır. Benim olanı geri al yapılmıştır diye tweet attık. Kevin Owens da diyor ki Roman Reigns olmasaydı hayatta kazanamazdın. Roman ilahi adalet diyor. Ben de dedim ki Roman'a yardım, Roman'dan yardım istemedim. Benim olanı aldım dedim. Roman Reigns de e, dostum kemer maçını ben hak ediyorum dedi. Kevin Owens kardeş ben de istiyorum dedi ve başkan dedi ki o zaman beyler üçünüz son bir maça çıkacaksınız. Haydi bakalım. Ve gençler işte karşınızda SummerSlam'de dünya şampiyonumuz, Universal şampiyonumuz Psiko. Nasıl da yakıştı kemere be. Krala kemer nasıl da yakıştı be. İşte geliyor kral, işte geliyor. Yargı dağıtmaya geliyor. Bir numarayım demeye geliyor. Psikopato. Bu maçta kazanırsak artık kemer resmi olarak bizimdir. Hiçbir engel kalmayacak önümüzde gençler. Zorlu bir SummerSlam olacak. İki rakibimiz de çok güçlü ama uyanık olacağız. Kevin Owens geliyor. Bu kemeri o da kazandı.
Challenger from Marieville.
Ve bugün tekrar geri almaya çalışacak. Ve son olarak da gençler kemerin uzun süreli sahibi geliyor.
The big dog is about to
Roman Reigns gelecek. O da inanılmaz güçlü. İnanılmaz bir kemer adayı. Ama karşısında Psikopato var. O kemeri ondan geri alamayacak. Hadi Roman hadi. Amma oyalanıyorsun gelirken sen ya.
Ve gençler işte karşınızda Roman Reigns. Haydi bakalım, moda geldi. Ve üçlü kemer maçı SummerSlam'de başlıyor. Universal Championship.
Always a match with a
Kemerimizi korumamız lazım bu delilere karşı.
the landscape of the W W E. This capacity crowd is waiting
Haydi bakalım. Kim kime dalıyor?
Universal Championship. It doesn't get bigger than this.
Bak bak bak, Kevin Owens izliyor oradan.
Months of shocking twists and turns, the Universal Championship decided once and for all in a triple threat championship match that will
Gel. Gel. İkinizi birden döveceğim lan. Hı. İkinizi birden döveceğim. Oha, Roman, Roman Kevin Owens'a indirdi.
W Defending
Ben de onu şöyle bir sırtından vurdum.
fueled by what he saw as an act of Tribal Chief Roman Reigns.
Kevin Owens. Adam ol, akıllı ol oğlum benim. Yavaş gel.
Was trying to get into the champ's head before one of the biggest matches of his career, and it clearly to have an impact on who walks away champion.
Aa. Tosun üzerime yine zıpladı ya bu. Tosun'dan ne çektim ben be.
We're about to find out.
Aha. O zaman şu hareketi sen bir ye oğlum.
Beautiful.
Evet, birbirlerine girdiler şu an. Ben de Roman'a vurdum.
From behind.
Gençler herkes herkese dalıyor. Gel bakalım oğlum şöyle. Hop güm.
Into a
Kevin Owens. Sen dayak yiyip bir değmeyeceksin sanma. Tamam, Kevin Owens devre dışı. Kalk Roman. O zaman seninle biraz eğlenelim oğlum. Şu hareketimi de bir ye. Psiko hava yolları uçuyoruz. Oba. Çok iyi. Allah'ım al sana. Al. Aha.
Reigns gets out of harm's way.
Kardeşim sakin ol. Çok sakin ol.
This is just ridiculous.
Çok sakin ol, uçuyoruz Fuat abi. Yardım edin.
Human.
Anam.
Gut wrench suplex.
Aha. Orası karıştı.
Check out this power, ladies and gentlemen.
Şimdi Roman'dan
Up and
bir hareket geliyor. Ya he, bırak şu adamı ya.
shoulders down for the count.
Roman. Bırak şu adamı ya. Pinlettirir miyiz lan biz sana onu?
Shooting star.
Biz sana onu pinlettirir miyiz Allah Allah.
Challenger eating up in triple threats, the damage twice as fast.
Kalk bakalım şimdi ayağa. Gel bakayım şöyle Tosun'um.
He knew that coming in.
Ve şu hareketimi de bir en tatlısından ye kafana.
The adrenaline is pumping, and the W W E Universe is on his side.
Kevin Owens. Bekle sen orada. Gençler şöyle bir gönderiyoruz Roman'ı. Ve al bakalım Roman. Cum. Roman uçtu gitti.
Hard, lands hard.
Kevin Owens. Yakışıyor adamlar, sığıyor mu lan öyle arkadan gelmek?
Right, good night.
Hayret bir şey ya.
Hyperextend your elbow.
Şimdi şunu bir bakalım dostum kafana, çık şuraya lan. Çık şuraya, yarım saattir dövüşüyoruz. Hazır mıyız? Ölüm signaturu geliyor. Al bakayım. Deli dana. Hocam pinle bunu.
On the line.
Bir. iki. Hadi be. Abi inanamıyorum. Aa, Roman.
This point.
Roman çok sakin ol. Aa. Böyle karşılarım adam. Allah'ın. Allah'ın.
Short on that attack.
Kevin Owens var ya, ona bir finisher çekersem pinlerim ama Roman'da da bir signature var, ona da dikkat etmem lazım. Aha o gitti. Tamam o zaman gel. Gel adamım şöyle bir. Gel de şimdi sana bir... Hayır ya.
This triple threat match.
İnanamıyorum, karşıladı finisher'ı, bitiriyordum maçı ya. Ben de onun signature'ını karşıladım veya finisher'ını. Ne oldu lan?
Let's go.
O da beni karşıladı arkadaş. Hop, signaturuna kadar karşıladım. Ne oldu lan? Al bakayım. Hocam say. Bir, iki, üç ve bitiyor. Ve bu çile bitiyor. Artık gerçekten de tamamdır. Hem Kevin Owens hem Roman Reigns, Roman Reigns üçlü maçta Psikopato Universal Champion oluyor ve kemerini koruyor. Aman Allah'ım, o artık ispatlanmış bir şampiyone. Vay be, vay be, vay be. Başardın psikocum be. Herkese ispatladın kendini be. İşte bu kadar. This is Psycho. Ve gençler böylelikle görmüş olduğunuz gibi Money in the Bank Robbery diyerek hikayemiz sona eriyor. Aga be. Şimdi şunu arttıralım reisin. Hatta abi tek bir tane arttırabiliyoruz. Ee, tamam bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gençler psikomuz doksan iki overall'da ve buradan da görmüş olduğunuz gibi hem W W E Intercontinental Şampiyonu hem de Universal Dünya Şampiyonu. Bu ne demek oluyor gençler? Gelecek bölüm büyük bir ihtimal psikomuzun son bölümü olacak. Artık W W E kariyer serimizi bitiriyoruz. Royal Rumble'larımız gümbür gümbür devam edecek. Herkes süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara şampiyon psiko yazın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.